Gerçek anlamda hayaletlere ve hayalet hikayelerine inanan biriyle henüz karşılaşmadım. Ama eskiden öyle bir okul vardı ki orası insanları gerçekten düşündürüyordu. Hepsi zavallı insancıkları korkutmak için hevesliydi. Ancak Casper her zaman olduğu gibi arkadaşlarının bu düşüncesine karşıydı. Ve istediği tek şey insanlarla dost olmaktı.
Bu geceki ödeviniz dışarı çıkıp insanları korkutma pratiği yapmak çocuklar. Anlaşıldı değil mi?
Herkes insanları korkutma ödevinin pratiğini yapmaya gittiği zaman Casper da mutlu bir şekilde kendine dost bulmaya gitti.
Merhaba. Merhaba Pelikan. Merhaba ördekler. Adım Casper. Ve neden benden korkuyorlar? Kimse benimle arkadaş olmak istemiyor.
Aman Allah'ım, bebek ve ördek. Atsın öyle mi? Ah, sanırım bundan hoşlanacaksın. Söylesene, benden korkuyor musun? Söyle hadi. <laughs> Artık gerçek bir dostum var. <laughs> Şimdi sana bir isim bulalım. Dublin.
Şu son haftalarda sanırım içinizde Casper kadar mutlu kimse yoktur. Mutlu küçük Casper.
Dublin. Şimdi beni dikkatle izle, tamam mı? Çünkü bütün ördeklerin yüzme bilmesi gerekiyor. <coughs> Tamam. Gel de buraya nasıl yüzüldüğünü göstereyim.
Her gece küçük yuvalarında birlikte yatıyorlardı ve Casper küçük dostu Dublin'i her tehlikeye karşı koruyordu. Gecenin ne getireceği hiç belli olmaz tabii.
Oo.
Ah, dostluk gerçekten mükemmel.
Henüz uçabileceğini sanmıyorum ama bazen uçman gerekiyor. Hadi uç. <laughs> Saçmaladım yine. Önce yerden başlaman gerekiyor tabii. <laughs> Şimdi beni seyret. Şimdi de sen dene. Gördün mü? Uçuyorsun. Güzel. Sonunda kanatların işe yaradı.
Sanırım bundan sonra yapmamız gereken ilk şey... Hey Dublin, neredesin? Dublin! Dublin neredesin? Dublin! Dublin! Bak benim. Casper. Senin dostun. Kalk hadi lütfen. Lütfen Dublin. Dublin!